Kıymetli kardeşlerim, bizler vatan için, namus için, Kur'an için canını hiç çekinmeden feda eden ecdadın torunlarıyız. Ne yazıktır ki canını feda eden, Kur'an için teslim eden bu ecdadın maalesef bugünlerde üzülerek ifade edelim ki Kur'an'a tekme atan, hakaret eden nesilleri, evlatları şu anda mevcuttur. Halbuki bunların bu hale gelmesine sebep nedir? Niçin bunlar bu hale gelmiştir? Bunu iyi tespit etmek lazım. Bunu sadece ve sadece mücerret bir ferdi bir hareket olarak görmek çok yanlıştır. Bunun arkasında acaba ne planlar, ne tuzaklar hazırlanmıştır? Gerçekten bir çocuğun Kur'an-ı Kerim'e tekme vurması mıdır bu? Yoksa Müslümanların kılcallarını neler yapabileceklerini tespit için ortaya atılmış olan bir entrika mıdır? Ama şunu unutmayın ki bir evlat ki Kur'an'a hürmetsizlik ediyorsa o evlat için iman yoktur. İmanı olmayanın vatanı da yoktur. Vatan ve namus kavramını alırsanız yarın siz topraklarınızı savunacak, Kuvayi Milliye'yi canlandıracak bir gençlik bulamazsınız. O zaman niçin ben savaşayım diyen ve bunun karşılığında da elini kıpırdatmayan birileriyle muhatap olursunuz. Peki ne yapmak lazım? İlk olarak devlet eliyle eğitim sistemini katiyen değiştirmek lazım. Efendim birileri şöyle der böyle der deyip geri durmak bize yakışmaz. Neden? Çünkü bakıyorsunuz yıllarca bundan sebep geri duruldu. Netice vardığımız nokta tam bir perişanlık. O zaman derhal ve derhal gerçekten ehli sünnetin ortaya konduğu, ehli sünnetin yaşandığı ve yaşatıldığı bir eğitim sistemi, dinin hakikatlarının öğretildiği bir sistem, ilahiyatta ya da okullarda bulunan bir takım ehli sünnet dışı kişilerin derhal oradan alınması. Çünkü o kimseler hocalık adı altında İslamiyet'i kötü algılatıyorlar. Kur'an'ı yanlış anlatıyorlar. Kur'an Allah'ın kitabı değildir diyen ilahiyat profesörleri var şu anda Türkiye'de. Allah'ın kitabı değil, Allah kitabı değil, ilahi kitap değildir. Dolayısıyla saygıya da efendim hürmete de gerek yoktur diye bize lanse eden bir ilahiyat camiası varsa siz bunlardan din öğrenemezsiniz. Müslümanlar bu noktada diri ve heyecanlı olacaklar. 2.
Anne ve babalar çocuklarına sahip çıkmalı. Telefonların ve televizyonların ve etrafındaki bir takım kimselerin esiri etmemeli. Anne ve babalar evlatlarına eğer Allah ve peygamberin sevgisini koyamazlarsa, Allah için evlatlarını bu yolda feda edemezlerse, feda edemedikleri evlatların yarın bir gün kurbanları olurlar. Bugün de olduğu gibi anne ve babasına hakaret eden, Allah muhafaza onu öldüren evlatların bugün gözüktüğü gibi. 3. Festival ve konser gibi genç, eğlence adı altında gençlerin toplu fuhuş ve içki gibi şeylere heveslendirilmekten derhal engellenmesi. Bunun herkes tarafından canı gönülden de dillendirilmesi. Kıymetli kardeşlerim, eğlenceyi meşru zeminden çıkartırsanız orası günahlık batağı olur. Ve neticede içki adı altında, eğlence adı altında ellerinde içkilerle sarhoş geçen, gezen bir gençliğin sahibi oluruz. O gençlik sizleri yarınlara taşıyamaz, Asım'ın nesli de asla olamaz. <clears throat> Dolayısıyla ümitsiz olmayacağız. Çünkü Allah Resulü en zor zamanda, en sıkıntılı bir dönemde kendi evlatlarını diri diri toprağa gömen bir ümmetin başına geldi. Ama ondan asr saadeti çıkarttı. Bizler de bugün aynı şekilde buralardan bu zamanımızın asr saadetini çıkartabiliriz. Nasıl? Gerçek manada Allah ve Resulü'nün yolunda gitmekle, başka çıkar yolu yok. Mutluluğu, huzuru arıyorsanız bunun başka bir çıkarını başka yerde bulamazsınız. Anlık zevkler, anlık bir takım şehvetleriniz asla ve asla sizi mutlu edemez. Huzursuz olursunuz. Huzuru yanlış adreslerde aramaya gerek yok. İçkide, fuhuşta, kumarda, parada ya da kadında değildir. O yüzden bu değerlerimize sahip çıkmadığımız müddetçe, Allah ve Resulü'nün istediği çizgide gitmediğimiz müddetçe, bakın hiç görmediğimiz şeyleri yavaş yavaş görmeye başlarız. Ama şunu unutmayın. Elbette ve elbette şu anda 7 düvel üstümüze gelse de, bir takım yaptırımlarla Müslümanlara sıkıntı vermeye çalışsalar da ümit var olacağız. Diri olacağız. Allah'ın kitabına sarılacağız. Ama ve lakin asla ve asla dinimizden taviz vermeyeceğiz. Dava için çıkılan bu yolda davamızı kaybetmeyeceğiz. Allah'a emanet olun.